Sevgili izleyenler, İngiltere'de düğün mevsimi kış ayıdır. Hem düğünler hem de sünnet törenleri genelde bu mevsimde gerçekleştirilir. Biz Londra Mahallesi olarak bu ana kadar hep düğünlere, gelinli damatlı organizasyonlara konuk olduk ama bu hafta hem Bulgaristanlı bir ailenin düğününe hem de bir arkadaşımızın sünnet törenine konuk oluyoruz. İşte o geceden önemli görüntüler.
Sevgili izleyenler, bu hafta sizleri bir Bulgar düğününe götürüyoruz ve en renkli kareleri sizler için ekrana getiriyoruz.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim bu hafta Bulgaristan'da buraya sünnet düğününe konuğuz. Görmüş olduğunuz gibi burası bugün yine çok eğlenceli ve çok kalabalık efendim. Aynı zamanda onlar kendi müzikleriyle de eğlenmeyi ihmal etmiyorlar.
Misafirlere de mikrofon uzatıyoruz.
Efendim şimdi yanımızda Bulgaristanlı Saliha var. Merhabalar.
Merhaba.
Senin mi?
Evet, ben Hürrem.
Adı ne? Kaç yaşında?
Bir buçuk.
Maşallah sana. Peki düğün nasıl geçiyor Saliha?
Güzel, çok eğlenceli, her şey güzel. Yemekler çok iyi. Her şey yani süsleme, her şey güzel yani.
Nasıl geçiyor düğün?
Çok güzel.
Neler var düğünde?
Her şey.
Yemek yediniz mi yemek?
Yedik.
Nasıldı yemek?
Güzel.
Düğün nasıl geçiyor?
İyi gidiyor. Evet, bol bol yiyecek salatalar var, bol bol şeyler arkadaşlar burada. Seyrediyoruz işte.
Sevgili izleyiciler, düğünde aynı zamanda fotoğrafta çekilebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şekil A'da. Oo, kırmızılar da giyinmiş. Hemen ailemin yanına şöyle bir gideyim. Merhabalar.
Merhaba.
Düğün nasıl geçiyor düğün?
Çok iyi, çok güzel.
Peki çok şık görünüyorsunuz.
Çok sağ olun. Sizin şıklığınız.
Görüyorsunuz sevgili mahalleli, dolarlar bir bir havada uçuşuyor. Nedir bunun sebebi, bir bilene soruyoruz.
Kaç dolarınız var?
Ya bilmiyorum da birkaç tanesi var.
Bu düğünde dolarlar konuşuyor.
Evet konuşuyor. Bizim adetimiz düğünlerde para böyle oynarken dağıtmak da dolar daha uygun olduğuna o yüzden dolar alıyoruz da dolar veriyoruz.
Bu güzel gecenin müzisyenlerini unutmak olmazdı. Onlar ta Almanya'dan bu güzel gece için çıkıp gelmişler. Onlarla da konuştuk.
Sevgili izleyiciler, şimdi de müzik şefimiz yanımızda. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben kendim Bulgaristan'dan, benim grubumdan Almanya'da kalıyoruz. Çok ünlü grup yani bizim Universal derler.
Düğün için mi geldiniz buraya?
Evet, davetliydik düğün için, organizasyon için. Burada Londra'ya düğün için geldik.
Bu güzel düğünün bir de mutfağı var ama bu sefer dışarıda mangal havası. Haydi buyurun bahar havasına.
Sevgili izleyiciler, inanmayacaksınız ama mangalın başındayım. Yanımızda da şefimiz var. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Mis gibi de kokuyorlar yahu.
Ee, doğrudur, evet.
Peki bugün e, Bulgaristanların düğünü, ne yemek yapıyorsun?
Ee, bugün şiş kebap yapıyoruz.
Evet, başka tavuk şişte var mı?
Ee, var tavuk şiş var, lek var.
Yani siz düğünlerde böyle gerçekten mangal mı yakıyorsunuz?
E, tabii ki isteğe göre yapıyoruz.
Sıcak sıcak sonra da içeri mi gidecek?
Evet.
E ben o zaman şunların bir tadına bakayım.
Düğünde yok yok. Düğün fotoğrafçısından mezelere, ızgaradan müziğe bir organizasyonda ihtiyaç duyulan her şey bu salonda var. Organizasyonun mimarı Ali Bey ile konuştuk.
Gördüğünüz gibi bugünkü düğünde Bulgaristanların, e, sadece Bulgarlar değil, biz Balkan ülkelerinin düğünlerini ve Akdeniz ülkelerinin düğünlerini yapıyoruz. Çünkü hemen hemen meze, yemek, birçok kültürlerin her ne kadar dilleri, ufak tefek e, kültürleri farklıysa da ama sonuçta e, damak tadı hemen hemen aynı.
Peki efendim, e, düğünde her şey size mi ait? Nasıl oluyor bu? Biraz bahseder misiniz bize?
E, evet. Biz daha çok düğün aldığımız zaman ya da bir organizasyon aldığımız zaman komple her şeyi bütün sorumluluklarını alarak, örneğin daha önce de ben seyircilerimize bahsetmiştim. Ee, biz aynı zamanda fotoğraf şirketiyiz ve biz insanlar zaman olup da stüdyoya gelmedikleri noktasında biz stüdyoyu, sahneyi salon içerisine getiriyoruz. İsteyenler doğal ortamda resimlerini çektirebiliyorlar. Ee, artı bugün e, bu düğün şu andan itibaren, baştan itibaren canlı yayın olarak her, dünyanın her yerinde izlenmek durumundadır. Düğün deyince sadece ticari anlamda yapılan bir iş olarak bakmıyoruz. Biz hizmet sektöründeyiz. Hizmet sektörü raftaki malı satar gibi değil, insanlara çok doğru bir hizmet verdiği noktasında insanlar sizleri takdir ediyorlar. Çok yakında halkımıza çok daha güzel sürprizlerimiz olacak. Bu da müjde olarak beklesin şimdilik.
Gördünüz efendim, düğünden sünnete, sünnetten kına gecesine her türlü organizasyonda kendinizi emin ellere bırakın.
Düzene trendafilmeye Mesetunda düzene muy.